Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'dayız, Diez'deyiz. Knight Online on yedi Kasım iki bin yirmi ikide yeni sunucular açacağını duyurdu. Ee, bunun birçok kişi tarafından e, merakla beklenmesi de var. Birçok kişi tarafından eleştirilmesi de var. Yine e, oyuna ara verenler, üç senedir, altı aydır, bir senedir, iki senedir oynamayanlar, takipçilerimden birçok soru geliyor. Gerek Discord'dan, gerek Instagram'dan, gerek Facebook'tan her yerden ulaşıp e, ekip kuracak mısın? Nasıl başlayalım? Premium ne olsun? Eski oynadığım sunucuyu bırakayım mı? G B'ye düştü itemlerimi satmalı mıyım? Vesaire birçok soru geliyor. Bunlara bu videoda e, hepsini başlık başlık not aldım. E, hangi premiumla başlamalıyız? Ne olmalı? Ne yapmalıyız? Başlanır mı? Başlanmaz mı? Hepsine kısaca e, cevap vermeye çalışacağım. Sizin de eğer ki eklemek istediğiniz fikirler, öneriler, tavsiyeler varsa arkadaşlar e, yoruma yazabilirsiniz. Çok önemli çünkü gerçekten bu videoyu izleyecek birçok kişi en azından fikir sahibi olmak için izleyecek. Yorumlardan da destek alabilir. Beğenmeyi videomuzu, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yine e, yorum atmayı da unutmayalım ve geçelim e, başlıklara sırasıyla arkadaşlar. Şimdi başlığa geçmeden evvel de ilk şunu göstereyim. Hani bunu e, neden göstereceğim? Çünkü oyuna ara verenler, en azından uzun süredir oynamayanlar e, bunu da öğrenmek isteyecektir. Şuradan hemen size göstereyim. Vatan Game bu arada sponsorum arkadaşlar. Üye değilseniz açıklamadaki ref-, referans linkimden tıklayıp üye olabilirsiniz bana destek olmak adına. Knight Online e, öncelikli olarak cash diyeceğim arkadaşlar. Hani cash deme sebebim zaten cash ile alakalı olarak aşağı yukarı e, premium'u hesap edebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim, iki bin cash alırsanız dört yüz otuz yedi buçuk lira, iki bin cash de size gold premium'u alacaktır. Yine e, premium dersek premium'un en düşüğü bronz premium yüz elli altı buçuk liraya geliyor. yüz elli altı lira altmış kuruş. E, plat premium eksim biraz daha fazla olsun diye düşünürseniz altı yüz on bir lira fiyatı var. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Başlamadan yine G B fiyatlarına da bir göz atalım. Şu an için e, bu videoyu çektiğim tarih e, onuncu ayın yirmisi on sekizi. E, siz bunu muhtemelen izlediğinizde yirmisi yirmi birinde izleyeceksiniz. Yani iki üç günlük süreçte de çok değişeceğini sanmıyorum. E, Altar'da yüz elli dörtten, Sirius'ta yüz elli yediden alış fiyatı bunlar. E, Vega'da yüz yirmi altıdan, Destan'da yüz seksen üçten. Destan hakikaten yıkılmaz kale dedikleri kadar birleşim yaşamayan sunuculardan olduğu için ondan dolayı böyle ayakta Destan. Rosetta yüz kırk beş liradan, e, Diez yüz elli liradan, yüz yirmi liradan Olimpia, yüz kırk iki liradan Gordion ve Ares'te yüz kırk dört buçuk, yüz kırk beş liradan alıyor bir G B'yi. Bunlar Yeni sunucular duyurulmadan önce e, hani en az sunucu başı yüz lira fark vardı. Eski sunucuları saymasak da yenilerde arkadaşlar. Diyez yüz seksen yüz doksan arası gezerken mesela bizden alışı şu an e, Diyez yüz elliye kadar. Yani Diyez çok bir aşırı kayıp yaşamasa da Altar Sirius gibi yeni diye tabir ettiğimiz ama bunlar da üç dört yıllık sunucular artık ama yeni deniyordu halen çünkü bundan başka server yoktu. Bunlarda oynayanlar adına yüzer lira, yüz on, yüz yirmişer lira zarar var. E, öyle ki oyun içinde item fiyatları da düştü. Birçok sunucuda pazarda item çoğaldı. Birçok kişi bırakıyor, yeniye geçeceğim vesaire derdinde. Bundan dolayı G B'ler de çöküşte. Bu artar mı tekrar çıkar mı bir şey diyemeyiz. Bunu da gösterme sebebim soranlar oluyor diye dipnot girmeden eklemiş olduk. Gelelim şimdi başlıklardan soruların cevaplarına arkadaşlar. Yeni sunucuda başlanır mı? En çok sorulan sorulardan biri bu arkadaşlar. Yeni sunucuda başlanır mı arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Eğer ki oyunu uzun süredir oynamıyorsan, ekibin yoksa, bütçen de yoksa, çünkü gördüğün gibi G B fiyatları hani düşmüş olmasına rağmen eski fiyatlar yüzer lira minimum üstüne koy dedim. E, yeni gelecek sunucuda hem pus masrafını hesap edersek, hem kalabalığı hesap edersek, hem de e, G B fiyatını hesap edersek başlanır mı? E, ekip yoksa dediğim gibi uzun süredir de oynamıyorsan bana sorarsan başlama. Ama yok ben gene de yeni sunucuda oynayayım, biraz hevesimi alayım, işte herkes ezikken üç beş P K atayım, bir şeyler yapayım diyorsan karar senin, başlayabilirsin. E, tercih burada. Ekibin var mı yok mu? Kalabalıkta baş edebilir miyim? E, server beni en azından istediğim şekilde eğlendirir mi eğlendirmez mi? Bunlara senin karar vermen gerekiyor. Çünkü nasıl oynayacağın senin bileceğin iş. Sadece etkinliklere girerim, ara ara da ezik P K'mı atarım server oturana kadar diyorsan başla. Ama ben başlayacağım, farm atacağım, para kazanacağım diyorsan başlama. En azından teksen e, kolay kolay yedirmezler. Parsellendi çünkü çoğu slotu. Solo oynanır mı? İkinci başlık. Solo oynanır mı? Solo oynanır. Niye oynanmasın? Ama nasıl solo oynanır? Biraz önce ilk sorunun içerisinde söylediğim şekilde sadece etkinlik. Bu arada etkinlik demişken yeni sunucuda ilk söylenen en azından B D V olacağı, Forgotten Temple olacağı ve e, Kaos olacağı. Yani şu an bakıldığı zaman üç çeşit bir etkinlik görüyoruz. Hani bir e, Draki'miz yok veya bir J R'miz yok. Bunlar ne zaman gelir? E, bilgi yok. Server'ın zor olacağı söyleniyor. Pot parasının zor bulunacağı söyleniyor. E, bu şartlar içerisinde sadece bu etkinliklerden bir şeyler yaparak solo şekilde oynayabilir misin? Oynayamaz mısın? Yine senin kararın ama oynanır mı? Evet oynanır. Sonuçta e, kum gibi olacak. Solo olmakla burada ekip olmak arasında ilk en azından e, startta hani far, farm olarak düşünmeyin ama level kasma açısından çok abartı bir geri kalma durumun olmaz soloysan. Çünkü herkes K S'leşecek. Herkes birbirine parti atacak. Moradon olsun, e, Luferson işte veya Eslant neresi olursa kısaca. Herkes kısaca görev yapmak için birbirine parti atacak. Dolayısıyla solo da başlasan ilk başlarda çok sıkıntı çekmezsin level kısmında. Ama e, ileriki aşamada işte farm olur, P K olur, e, item kasayım dersen o zaman sıkıntı yaşar mısın? Etkinlik az olduğu için yaşanabilir.
Presiz oynar mıyım diye soranlar var. Ee, şimdi burada hemen diyen olacak ki ulan yeni sunucuya presiz girebilir misin diye. Bunu işte bilmeyenler soruyor. Niye bilmeyenler? Az önce de dedim videonun başında üç yıldır oynamıyor, beş yıldır oynamıyor. Adam yeni sunucuyu duyunca bir de zor dediği için hani e, en azından ilk tanıtımda G M'ler hani bir heves yapıyor. E, presiz oynanır mı? Kesinlikle oynanmaz. Neden kesinlikle diyorum? E, Altar Sirius bile e, Altar Sirius bile deme sebebim hani Rise açıldıktan sonra Altar'dan Sirius'tan bile yani e, şu bir gerçek ki bunu kabul eden etmeyen vardır illaki ama Knight'tan oyuncunun büyük bir kısmı da en azından eski sunuculardan bile olsa e, Rise'a geçti. Bir müddet de olsa kalıcı da olsa geçti ve dolayısıyla biraz boşluk ve boşalma olmasına rağmen e, kış dönemi girerken yani yeni sunucular duyurulmadan bir on on beş yirmi gün öncesine kadar Altar'a Sirius'a akşam belli bir saatten sonra giremiyordun. Dolayısıyla hani Altar'a Sirius'a bile server'ın boş dediğimiz e, dönemlerinde e, girmekte sıkıntı yaşarken kışın kolay kolay giremezken özellikle J R saati veya işte etkinlik saatlerinde e, bunu yeni sunucuda hiç yapamazsın. Yani premium'un yoksa yeni sunucuya adım atman zor. Hadi şans eseri girdin. Sonuçta e, bir sunucu olmayacak işte. Atıyorum X sunucusu açıldıysa bunda X bir, X iki, X üç, X dört belki X beş, altı olacak bilmiyoruz. Dolayısıyla birinden birine belki premiumsuz girersin ama e, D C olursun. Tekrar girsen giremeyebilirsin. Hani erken saatte girdin diyelim. Kısaca premiumsuz oynamak çok uzak, uçak e, ihtimal duruyor ilk başlangıçta, onu söyleyeyim. En azından bronz, e, bronzun yerine gold alıp içinden gelen cash ve Trina'yı satıp gold'la oynamak da daha mantıklı. Yani bir premium isteyecek kısaca. Hangi premium almalıyım diye soranlar var. E, bu konu şöyle arkadaşlar, kendi tecrübelerimi ve kendi e, fikirlerimi sunarsam bunu deneyimleyenler, son dönemde test edenler özellikle yine yazın yoruma, çünkü herkesin kendi deneyimi ekstra bir fikir sunacaktır. Ben deneyimlediğim kadarıyla söyleyeyim. Oturmuş bir sunucuda D C Premium veyahut da e, Gold Premium'un bir farkı yok bana göre. Oturmuş bir sunucuda diyorum ama. Çünkü bu farm atmıyorsan bu arada, çöp farmı yapmıyorsan, sadece etkinliklere girip oyunu rutin oynuyorsan, akşamdan akşama iki saat bir saat oynuyorsan bu dediğim bu şekilde. Ama şöyle diyeyim, hani kısaca premium çeşitlerden örnek verirsek. Şimdi başlangıç yeni olacağı için herkes hızlı level kasmaya çalışacak. seksene gelmeye çalışacak bir an evvel. Ee, burada şunu düşünenler olabilir. X premium alayım veya Plat premium alayım, bir an evvel seksen olayım. Ee, bunu düşünürseniz bu düşüncede iki tane seçenek çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Evet, hani verdiği bonuslardan ötürü, yani Plat Premium'un verdiği ve X Premium'un verdiği fazla fazla özellikle düşük levellerde alacağımız X'leri düşünürsek e, tabii ki biraz daha leveli hızlı atlattırabilir. Ama ama kısmı şu. Burada ilk bir hafta, on gün, on beş gün, bir ay artık ne kadar görürüz bilmiyorum ama büyük bir yığılma olacağı için Solucan'a bile K S olacak. Deru'yu, Apos'u saymıyorum. Brahman'ı, Param'ını, yani X kasılacak yerleri saymıyorum bile. Bunlar da K S olacak. Küfür, kıyamet, server yıkılacak. Bu gerçek. Yani bunu yaşayıp göreceksiniz girdiğinizde.
E, dolayısıyla böyle bir ortamda X Premium ve Plat Premium'un size vereceği yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz X artışından ne kadar yararlanacaksınız? Bunu kendi kafanızda hayal edin. Kendi kafanızda tartın. Ona göre karar verin. Çünkü bir plat alacaksanız altı yüz on beş altı yüz yirmi lira. Az bir para değil. altı yüz yirmi lirayı verdikten sonra senin plat premiumunun düşük levellerde sana vereceği eksin hiçbir esprisi kalmazsa bir işe yaramaz. Çünkü hani yetmişten sonra yetmiş beşten sonra zaten seksen olmak çok sıkıntı da değil. En azından, e, şu anki açıklamalara bakılarak level abartı bir zor olmayacak. Bunu, e, tahmin edebiliyoruz görevlerle vesaire bir şekilde seksen yani çok sürmeyeceği aşikar. E, aceleniz yoksa bana soruyorsanız alın Gold Pre'yi geçin. D C Premium'da alın. Yani şu konuda D C Premium'da alın. Bunu soranlar var. Dipnot ekledim. D C Premium'la başlayıp maden yapabilir miyim? Hani slotlar kalabalık, farm atılmayacağı için çoğunlukla tek oyuncu adına söylüyorum. D C Premium'da maden farmı yapabilir miyim diyenler var. Şimdi D C Premium'da maden farmı yapabilirsin. Ama neye göre, kime göre? Şimdi yeni sunucu, evet, birçok slotta farm atamayacağın için en kolay farm orası olabilir. Yalnız bunu yine dipnot ekleyeceğim. Eskiden maden güzeldi Knight Online'da, bu bir gerçekti. Madenin içinden geçildi. Ne gibi geçildi? Hem drop gelmeme konusunda geçildi, hem de benim en çok takıldığım konu şu. Maden çok güzel bir yerken illegale teşvik gibi bir şey oluyor. Yani bu zorluk. Şimdi bunu yanlış anlamasın e, in-, izleyenler, dinleyenler, gerek olur ya oyun yönetiminden birinin, e, izlemesi durumunda. Abi şöyle bir örnek vereyim. Şimdi D C Premium'la Golden Mattock'la gidip orada farm atacak normal bir adam. Normal eliyle legal oynayan bir adam. Ortalama beş dakikayla en fazla on dakika arasında inventory'si dolacağı için, çünkü Golden Mattock çok, çok seri çıkartıyor Mistress Ore'leri. E, beş on dakika arasında inventory'yi fullleyecek. Ve bu adam her beş on dakikaya bir çara bakıp üzerini boşaltıp gidip tekrar aynı yere bırakıp kazacak. Yani saatte beş altı kez gidecek, tovna kıracak, üzerine gelen çeri çöpü, o hani hostese koyacağı varsa hostese, hadi V I P key'i var diyelim, aldı V I P key'i atacak, Magic Bag'e atacak, neyse bir şekilde bunları, e, düzenleyecek. En büyük sıkıntı gene ne var? Bu gelen M P Rice Cake'ler. M P Rice Cake'i yakamıyorsun. Tutup da çöpe atamıyorsun. Basıp basıp silmen. Basıp basıp silmen lazım. Çok da atıyor. Yani kısaca baktığında bayağı bir zahmetli iş. Getirisini söyleyeyim. Genel olarak son dönemde, son bir yılın içerisinde üç ay önceki, bir ay önceki, beş ay önceki genel, e, deneyimlere, başka videolara da bakarak söylüyorum. Ortalama taş çatlasın bir M, en lüksü bir buçuk M atıyor arkadaşlar. Uzun uzun orada kalırsanız. Yani saatte bir M ve bir buçuk M arasında. Niye burada eleştirdim? Hani dedim ya legal illegal kısmı. Abi bu kadar zor olduğu için İllegal kullanan çok fazla oluyor. İllegal evet, e, benim gibi oynayan oyuncuya, solo oynayan oyuncuya, yani hakkıyla oynamaya çalışan oyuncuya çok büyük bir haksızlık. Yani bunun şu olması gerekir. Buna katılmayanlar da olabilir elbette ama maden zaten zor drop atıyorken en azından şu olabilir. Misalen söylüyorum, yüz tane Mysterious oraya kadar toplayabilir karakter. Yani yüz tane üst üste toplar, yüzden sonra durur ve dolayısıyla ben beş dakika on dakika aralığında bir bakmak zorunda kalmam. Yarım saate bir, kırk dakikaya bir bakarım. Gider, ayarlar, tekrar oraya gider bırakırım. Yani e, burada illegal olmayacak mı diyenler olabilir. Gene olur. İllegalin önüne zaten her türlü e, kullanırlar yani geçilmiyor. Çok denetim, çok sıkı denetim lazım ama e, en azından şu olur. Legal oynayan oyuncuya bir şeyler vermiş olursun. Daha fazla oraya ilgi artar. Yani ben şu an D C Premium'u bu yüzden es geçiyorum. Saatte bir, bir buçuk M taş çatlasın kasacağım diye, tamam ilk gün, ilk bir hafta on gün bir M, bir buçuk M deli para edebilir yeni sunucuda. Ama e, bir, bir buçuk saat işte orada yani sürekli başında olman gerekiyor. Sürekli. Dolacak, gideceksin, kıracaksın. Yani bu biraz sıkıntı geliyor. Dolayısıyla D C Premium'u da dipnot böyle ekleyeyim. İsteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Biraz zahmetli, onu söyleyeyim. Başında sürekli vakit geçirmen lazım. Evet, totalde topyekünde iyi para kasabilirsiniz. yirmi saat, otuz saat, elli saat, üç gün, beş gün üst üste hiç ara vermeden onar saat günde maden yaparsan elinle o kadar bilek dayanırsa git gele kırmaya e, amenna, ama e, öbür türlü biraz sıkıntı gibi geliyor bana. Hangi karakteri oynamalıyım? Bir diğer gelen çok soru. Arkadaşlar hangi karakter kısmında e, buraya da gene şöyle dipnot açacağım hemen. E, burada da gene YouTube'dan kendi kanalımdan göstereceğim. E, neden buradan göstereceğim arkadaşlar? Anket açtım. E, bu ankette şu an şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar hemen şöyle indiriyorum. Yeni sunucuda hangi e, job ile oynayacaksın diye şu gördüğünüz anket iki bin beş yüzün üzerinde katılım olmuş. dört gün önce açmışım bu videoyu çektiğim tarihte. E, yüzde ellisi yani iki bin beş yüz dediğimizde bile bin iki yüz elli kişi, iki bin beş yüz kişi başlamış ol-, olduğunu düşünün. Bu sadece benim anketten örnek veriyorum. Yoksa on bin, yirmi bin başlar, o ayrı. iki bin beş yüz kişinin bin iki yüz elli tanesi okçu açacak. Burada neden okçu? Ben de okçu diyecektim zaten ki anketi gösterme sebebim hani neden olduğunu anlatırken daha iyi kafanıza yatsın diye. Okçuda masraf en az karakter ilk başlangıçta. Ne için en az, e, masraf? A C ihtiyacı yok. Kendi A C'si var. Atak ihtiyacı yok. Kendi Wolf'u var. Küre ihtiyacı yok. Yani herhangi bir yerde parazit dedi bir şey C Z'de vesaire. Kendi kürünü alıyor. E yine hızlı. Her türlü kaçabiliyor. C Z'de olsun sağda solda daha hızlı hareket edebiliyor. Bunun yanı sıra zaten bir itemsiz okçuyla Orta itemli Warrior'u kıyasladığında mob keserken itemsiz okçu daha seri kesiyor. En büyük artısı ne? Sen soloysan ya da ekipsen önemli değil. Bu hengamede curcunada başladığın anda Moradon'da bile solucana bir Warrior'la bir presle gidip atak yapman ölüm, zulüm. Gidemezsin bile yanına çünkü mage'ler ve okçular yanaştırmayacak. Takır takır olduğu yerden herkes legal oynayan, illegal oynayan ne olursa seni yanaştırmayacak dolayısıyla moba. Bu yüzden e, okçu veya asas seçimi ilk başlangıçta evet iyi ama sevdiğin job Warrior'dur. O zaman Warrior açarsın. Mage'dir, kuruyandır, onu açarsın. Yani anketi gösterme sebebim e, okçu diyecektim ben ama herkes kabul eder etmez diye. Hani çoğunluğun en azından seçtiği de okçu asas, neden? Sebebini söyledim. Yani kolaylık ilk etapta en kolay oynaması bu. Ama e, ben Warrior'cuyum mesela. Ben bile başlayacak olursam burada açacağım okçu olacak. Çünkü bu curcuna da Warrior gitmez ilk başlarda. Ha ilerleyen aşamada açar mıyım? Evet açabilirim belki oynarsam. Çünkü Warrior'un Hellblade'i seksen level uzun giderse müthiş iş görecek. O da bir gerçek. Shock Stun'la falan özellikle. Durum bu. Farm atılır mı? Bir diğer soru arkadaşlar. Farm atılır mı? Neden atılmasın? <laughs> Atılır ama e, farmı girişte de söyledim. Hani solo oynanır mı kısmında veya başlanır mı kısmında. Farm burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Herhangi bir ekip ismi vermeyeceğim. Polemiğe çok girmeyeceğim için ama birçoğunuz bu ekipleri tahmin ediyorsunuzdur. Abi ekiplerin çoğu oturup daha serverlar duyurulduğu anda e, kanka işte C Z'de şu slot senin. Kanka C Z'de bu slot senin. Kanka Eslant Human şurası, Karus burası senin. Pay edildi arkadaşlar. Yani Half Troll Berserker'inden tutun, Half Troll Warrior'una, e, Satiros'una, Lamia'sına kadar F P bile para edeceği için misalen söylüyorum bunu tabi. Yani para edecek hangi slot varsa Keynan'ından Skeleton Knight'ına, Warrior'una hepsi tutulmuş durumda. Bunlardan senin şansın yok mu? Aga o zaman biz oynamayalım ya sen böyle anlattın diyenler de olabilir. Oynayın, oynamayın demiyorum. Ama sen bu hengamede, bu curcunada yani şunu yaparsan sen gidip de e, dediğim bu ekibin, bu anlaşmalı tayfanın çöktüğü bir slota gidersen, misal söylüyorum Half Troll Berserker'e gittin, üç kişi, üç arkadaş başladınız. üç kişi orada Half Troll Berserker'e aldınız misalen söylüyorum. Farm atmaya başladınız. E, oturttunuz. E, bir yarım saat, bir saat slot size geçti. Orada dört beş kişi, üç kişi neyse K S'leştiniz, aldınız. Ondan sonrasında bıraktınız e, geniye varsa slotta, geniye açık olacaksa sunucuda, şu an bilmediğim için bunu farazi konuşuyorum. Belki olmayabilir diye konuşanlar da var çünkü. Geniye olduğunu farz ettik. Açtınız, bıraktınız geniye, farma gittiniz işinizi halletmeye. beş saat sonra bir geldiniz, bir baktınız dört saattir boşa farm atıyorsunuz. Neden? E, siz oraya K S'ye çöktünüz ama oralar zaten pay edilmiş. E, o adam hemen aradı kankasını. Onlar oraya on beş kişi geldi. İki parti geldi hususi. Seni orada barındırmamak için patır patır kendilerine ne gelirse hesabı seni oradan dışladı. Yani bu durumlar e, çok olacaktır. Bunlar açıldığında bol bol göreceksiniz. Yani böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Farm atılır mı kısmında soranlara Ekibin varsa neden olmasın? Olabilir. Şansını sen de dene. Herkes gibi, herkese açık olduğu gibi sana da açık oyun. Ama hani bu tarz şeyleri bir oyunu oynamayan, ara verenlerin haberi olmadığı için söylemek en azından gerekiyor ve bunlar görülecek muhtemelen. Ekibin var mı diye bana çok soru geliyor. Ekip kuracak mısın e, diye çok soru geliyor. Arkadaşlar malumunuz biliyorsunuz ben altı aydır Rise oynuyorum. Knight'ı büyük oranda saldım altı aydır. Öyle ki Diez'deki çarı bir bozmuştum zaten Rise'a direkt geçtiğimde. Sonra ufak tefek premiumsuz topladık gene bir e, çarı iki üç bin T L değerinde item yapmıştık. Sonra tekrar bozdum çünkü artık e, hani Rise'a alıştığım için bu taraf sıkmaya başlamıştı. E, çünkü Rise'da birçok kolaylığı gördükten sonra burada zorluğu çekememeye başladım kendi şahsım adına en azından. E, tekrar ekip kuracağım mı? Ekibim var mı? Ekibimiz zaten var. Ekip olarak Rise'a geçmiştik ama bu Rise'dan ekibin çoğunun gelip gelmeme durumu şu an muammada. Çünkü hani bu curcunaya girme tarafında birçoğu şu an istemiyor. Neden istemiyor? Yani kalabalıkta hani nerede çokluk orada e, otluk hesabı. E, rahata alışan gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ekibimiz var. Evet. E, başlayacağımız durumda hani ben zaten içerik için başlayacağım. Yoksa e, ilk üç beş aylık keyfini aldıktan sonra uzun süre kalır mıyım kalmaz mıyım onu da bilmiyorum şu anda ama hani içerik için başlayacağım. Aşikar o kayıt olup da başlayabilirsek ilk zamanda. E, ekip kuracağım ama ekibi ne zaman kuracağım? İlk bir iki gün, bir hafta on gün içinde olmaz mı muhtemelen. Belli bir süreden sonra gene klanımı kurarım. Kendi ekibimizden gelenler de olacak. Dışarıdan gelenleri de çok kişi. Fazla fazla şu an mesaj atan var bu konuda. üç kişiyiz, beş kişiyiz, iki kişiyiz. Ee, geleceğiz, ekip kuralım vesaire diyen var. Hani şu da olabilir. Hemen kuralım ekibi diye düşünenler olursa toplaşırız abi. Gelmek isteyenleri Discord'a çağırırız. En azından herkes server'ın ilk bir iki günü olmaz ama beşinci altıncı günü herkes elini taşın altına koyar. Atarız beş yüz R K bir R M e, kurarız. Çünkü ilk başta paranın çok zor kasılacağı ve değerli olacağını düşünürsek hani on M klan kurmaya en azından benim o kadar zamanım olup kasamayabilirim diye bunu söylüyorum. Ha bir ay sonra olur kurarım ama ilk başlarda olmayabilir. Hızlı kuralım derseniz de böyle bir yola gidebiliriz. Kuracağız yani ilerleyen aşamada, bunu da söyleyeyim. Eski sunucuda e, durumumu ne yapayım diye soranlar var yine. Yani eski oynadığım sunucuyu, çarımı bozuyum mu, tamamen sileyim mi, yeni sunucuya öyle mi geçeyim, yoksa çarımı bozmayayım, e, dursun gideyim keyfimi e, veya işte canım sıkılana kadar oynayayım, keyfimi alayım, öyle geri döneyim mi diyenler var. Hani şöyle bir klişe vardır. Bu eski sunucuda oynayanların çoğunun en azından söylediği bir şeydir. Şimdi siz oraya gidiyorsunuz ama geri arkanıza baka baka geleceksiniz. <laughs> Yani e, böyle bir söylem var en azından eski sunucular arasında, oynayan eski oyuncular arasında. Evet yani şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Hani burada Diez gibi, Ares gibi eski sunucularda oynamaya alışmış olanlar, oranın rahatına alışmış olanlar. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, ben Diez'de çok rahattım. Ama son dönemde işte Diez sıktı. Çünkü etkinlikler hiç para etmemeye başladı. Premium pahalandı. Gold Premium alıp etkinlikten gelenler sıfıra indi. Bir ay oynuyorum. bir bir buçuk G B etkinlikten geliyor vesaire. Dolayısıyla e, bir şeye yaramıyordu. E, böyle olunca da hani sıkıldık ve saldık. Ama eski sunucunun rahatı deseniz yine Diez göz nurum. Yani yine oynayacak olsam Çarı diyezde toplar oynarım ileriki aşamada. Hani kalabalık bir sunucuya ilk başta girmeyebilirim. Bunu söyleyeyim. Ha içerik için girerim, o ayrı ama keyif, oyun keyfi için eski sunucudur. Gelenler olur mu? Tekrar gidip dönenler olacağı aşikardır. Hani bu soru özelinde çok uzatmadan eski oynadığın sunucunda şu an çarını bozarsan elindeki itemleri zaten alelacele satman gerekiyor ve ölü fiyatına satman gerekiyor. Bu bir gerçek. Artık hani Altar Sirius'ta bile, Vega'yı da dahil edeyim. Vega en zayıf onların içinde ama Altar Sirius Vega'da bile birçok itemin fiyatı düşmüş durumda ve pazarda item çoğaldı şu an. Gezip takip ediyorum ara ara. Ee, en son bir atmıştım Altar Sirius e, pazar piyasası diye. Ondan sonra gene düşüş var biraz daha. G B'ye düştüğü gibi item de düşüyor. Yani satarsan zarar edersin. Ha neye göre zarar edersin? İtemin ucuz gider. E zaten oynamayacağım abi ne yapayım diyorsan o zaman sat. Geç, o ayrı bir durum. Ama tekrar dönme ihtimalin varsa bence çarını bozma. Bir daha geldiğinde en azından çarın hazır seni bekliyor olsun. Ama temelli yok arkadaş, ben başlamışken yeniye bir daha ne uğraşayım eskiyle diyorsan da hani burada karar senin. İster şimdi sat itemini G B olarak üzerinde tut. Bu G B'ler hani bunda da yarı yarıya fikir görüşü var. En azından bir kısım diyor ki eninde sonunda çıkacak bu G B. Knight'ta şöyle de bir şey var. Son iki üç yıllık dönemde oyuna uzun süredir ara verenler için söyleyeyim. G B hep yükselişte. Yani P U S yükseldikçe G B yükseliyor. Bu oyunun şu an algoritması bu şekilde ilerliyor G B olarak. P U S yükseldikçe, premium fiyatı arttıkça G B de ona oranla artıyor. Tekrar artacaktır bu muhtemelen ama ne kadar sürer veya ne kadar artar bilemem. Belki de düşer ama bunu kesin de algılamayın yani şimdi <laughs> günlük değişen şeyler bunlar. Elhasıl e, sizin tercihiniz bu durum. Yani buna ben çok karışmak istemiyorum. Kimisi düşer, kimisi çıkar diyor. E, şu an için genel yeni sunucu hakkında önerebileceğim, söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Curcuna olacağı kesin. K S'leşmenin, kavganın, polemiklerin çok fazla yaşanacağı kesin. Bu polemikleri kaldırabilir miyim? Bu kavgalarda e, durabilir miyim? Edilecek küfürleri kaldırabilir miyim? Yani diyorsan, e, düşünüyorsan karar sende. İster başla, ister eski olduğun yerde devam et. Ama şu da bir gerçek. Yeni sunucudan sonra, duyurulduktan sonra eski sunucuların şu an hepsi Altar Vega Sirius da dahil e, bıçak kesmiş gibi durdu piyasaları ve G B'ler çakıldı. E, bilmiyoruz ileriki aşaması ne olur bunların da. E, onu da olduğunda göreceğiz diyelim. Yorumlara fikirlerinizi belirtin, önerilerinizi yazın, premium deneyimlerinizi özellikle yazın. Hani yeni başladığında, ama bunu şöyle dikkat edin bir de yazarken arkadaşlar. Yani G M'lerin üstüne basa basa söylediği için bunu söylüyorum. Zor olacak. Pot parası dahi bulamayacaksınız diye söylendiği için item çok zor düşecek. Unique itemler falan diyor. Öyle söylüyorlar. Ne kadar öyle olur bilmiyoruz ama hani Altar Sirius'ta başladığında bunun gibi değildi mesela. O zaman daha çok kolaydı iteme ulaşmak. Monsters Monstaf vardı, var oğlu vardı. Ee, burada öyle olur mu olmaz mı? M S S zaten yok yani. Pus'tan bir şey alma şansı yok artık kimsenin. Ee, buranın zorluğu ne kadar gider gitmez. Bunları değerlendirerek hani atıyorum beş sene önce premium'da aldığın, üç sene önce premium'da aldığın drop'u şimdi alamazsın yani, o mantıkla söylüyorum. Yazarken bunlara da dikkat edin. Tekrardan görüşmek üzere yeni videolarda. Videomuza yorumu beğeniyi eksik etmeyelim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.